Lan kayıt alacağım diyorum. Kayıt alacağım. Lan bota bak ya. Neyse. Ay bunu sanki kıramayacağım ha. Çok güzel. Uf. Şeytana bak. Şu tarafa geç hemen. Lan buradan da böyle. Böyle. Lan. Yanındayız her daim. Oğlum.
Al işte.
Evet alacağım, başka ne alacağım? Oğlum ben yanlış açmışım ya. Bu duvarlar kırılıyor amına koyayım. Ama oğlum ben yanlış açmışım. Sen benim joystick'imi tadına bakmak istiyorsun herhalde. Bunlar Berkay joystick'i kanka.
Al işte.
Bir şey içi içi basacağım. Oğlum ben nasıl basayım? Abi of, oyunun baga girmiş amına. Ben niye bu yanlış modu açtım onu anlamıyorum ya. Yavaş ya. Bunlar Berkay joystick'i kanka, öyle Alem Seko değil.
Dürbün açık kaldı. Dur mermi bitti.
Alem Seko değil oğlum, Berkay joystick'i.
Al işte.
Berkay Seko. Hadi be ya, bu sefer yapamadım. Yani kayıt kaç dakika olduğunu bakıyordum birazcık. Bu sefer olmadı arkadaşlar.
Telefon dondu lan.
Abi gördünüz mü?
Oynayamadım.
Benim bunu direkt... Abi ne oluyor? dokuz yüz miyiz zaman alayım. Onun sikeyim oğlum, ben Orbion gerçek ya. Oğlum Berkay Joystick. <laughs> Ben Berkay Tamam. Oğlum iki tane duvarlara sıkıyorum ben bile. Neyse. <laughs>